Ulan havalar da bozmaya başladı ha.
Gibi oldu be abicim.
Bakın ne geldi aklıma biliyor musunuz? Hadi şurada bir çay içelim.
Para var mı?
Yo, sende var mı?
Yok dedik ya be oğlum size.
Ulan desene bugün de vakit geçmeyecek. Paramız olsaydı ne güzel böyle okey oynardık.
Ördek de bol.
Ha, ördek bol da maya yok maya.
Oğlum akşama kadar meyhaneye yamulmasaydık 3-5 kuruşumuz olurdu şimdi cebimizde.
Oğlum bak ne diyeceğim.
Heh.
Çıkalım dolaşalım. Bir iki tane kız araklar dalgamızı kırarız.
Tamam, hadi o zaman avcılar iş başına.
Hadi. Hatunlara bak.
Hadi abi.
Sarışın hiç fena değil. Bana bak. Sarışın benim, tamam mı?
Tamam abi.
Ha, diğerinde aranızda anlaşın.